Bugün ahırınızın kaderini ve cebinizin bereketini belirleyen o büyük seçimi konuşuyoruz. Çoğu üreticimiz şu hataya düşüyor. İzmir'in modern tesislerinde vantilatör altında günde 40 litre süt veren inek Sivas'ın ayazında neden sütten kesiliyor? Veya Aydın'ın sıcağında bu hayvan neden nefes nefese kalıp döl tutmuyor? Büyükbaş hayvan yetiştiriciliği sadece yem vermek değil, coğrafyayı yönetmektir. Bir ineğin kağıt üzerindeki verim tablosu sizin meranızın sert gerçeklerine çarptığında iflas sebebi olabilir. Bugün Türkiye haritasını önümüze seriyoruz. Sadece teorik listelerle değil, arazinin bizzat içinden gelen tecrübelerle hangi bölgede hangi ırkın yüzünüzü güldüreceğini tek tek açıklıyoruz. Hazırsanız yerel cevherlerimizle harmanlaşmış büyükbaş turu başlıyor. İlk olarak İç Anadolu bölgesiyle başlıyoruz. Eğer bakım imkanlarınız kısıtlıysa, dağ bayır gezsin, en kıraç merada bile kendi başının çaresine baksın diyorsanız yerli karayı seçmelisiniz. Bu ırk az yer ama asla sizi yarı yolda bırakmaz. Ancak benim kaba yemim hazır. Kapalı veya yarı kapalı sistemde hem yüksek kaliteli süt hem de randımanlı et almak istiyorum diyorsanız bölgenin sert havasını en iyi tolere eden Montofon yani esmer sığır sizin için en doğru alternatiftir. Montofonlar Holstein kadar narin değildir. Kemik yapısı sağlamdır ve İç Anadolu'nun ani sıcaklık değişimlerini en iyi onlar göğüsler. Şimdi sırada Marmara bölgesi var. Türkiye'nin hem sanayi merkezi hem de en büyük et deposu burasıdır. Trakya'nın meşe ormanlarında ve Balıkesir meralarında çok az bakımla yarı vahşi yaşayabilen yerel kahramanımız bozırktır. Bu hayvanlar merayı çok iyi değerlendirir ve eti son derece aromatiktir. Öte yandan İstanbul gibi dev bir pazarın yanı başındasınız. Profesyonel bir işletmeniz ve tam donanımlı, modern kapalı bir ahırınız varsa verim kraliçesi olan siyah alaca yani Holstein ırkı Marmara'nın ılıman şartlarında karlılığınızı zirveye taşır. Ancak unutmayın, bu hayvan yüksek verimin karşılığında sizden tam konfor, kusursuz bir rasyon ve serin bir ortam bekler. Ege bölgesine geçiyoruz. Burası Marmara'dan daha sıcak, bitki örtüsü ise daha makiliktir. Kıyı Ege'nin zeytinlik meralarındaki sıcağa, kene gibi zararlılara ve hastalıklara karşı doğal bağışıklığı olan yerli güney sarısı yüzyıllardır üreticinin en az masraflı ve en dayanıklı dostudur. Eğer amacınız mera değil de yarı kapalı sistemde butik peynir veya kaliteli tereyağı üretimi için yüksek yağlı süt almaksa Ege iklimine en iyi uyum sağlayan ve süt kalitesiyle fark yaratan Jersey ırkı sizin için en mantıklı alternatif tercihtir. Jersey'ler daha küçük yapılı oldukları için vücut sıcaklıklarını daha kolay dengeler ve Ege'nin yakıcı güneşinden de diğer iri ırklar kadar etkilenmezler. Sıra Akdeniz bölgesinde. Torosların eteğinde 40 dereceyi aşan nemli sıcaklarda hayvancılık yapmak ciddi bir uzmanlık ister. Buranın gerçek yerel kahramanı sıcağı adeta bir sünger gibi emen yerli güney sarısı yani kilis tipi sığırdır. Bu hayvanlar başka ırkların sıcaktan telef olabileceği şartlarda bile verimini korur. Akdeniz'in bu yakıcı ikliminde hızlı et üretimi yapmak isteyen besi işletmeleri içinse sıcağa adaptasyonu ve et kalitesi yüksek olan son yıllarda bölgede başarıyla bakılan Angus melezleri en güçlü alternatif olarak öne çıkıyor. Anguslar doğru melezlemeyle Akdeniz'in sert şartlarında bile yüksek randıman verebiliyor. Şimdi Doğu Anadolu bölgesine rakımın 2000 metreleri bulduğu platolara tırmanıyoruz. Eksi 30 derecelerde ve oksijenin az olduğu bu bölgede narin hayvanın tek bir kış bile dayanamayacağını bilmeniz gerekir. Bu yüzden kışın metabolizmasını yavaşlatıp adeta enerji tasarrufu modunda hayatta kalan yerel kahramanımız Doğu Anadolu Kırmızısı yani DAK en sert yayla şartlarında bile sizi asla yarı yolda bırakmaz. Eğer yaylanız geniş, kışlık kaba yem stoklarınız sağlamsa ve yarı kapalı sistemde yüksek tonajlı et verimini hedefliyorsanız, soğuğa direnci sağlam, tırnak yapısı ve devasa cüssesiyle simentalin etçi tipi bölgenin en kazançlı alternatifidir. Simentaller doğunun soğuğunu yakıt olarak kullanıp ete çevirmekte ustadır. Ve şimdi de Güneydoğu Anadolu bölgesine iniyoruz. Burası Mezopotamya'nın kuraklık ve tozlu sıcaklarının hüküm sürdüğü kadim bir diyardır. Kilis ve çevresinde yetişen yerel kahramanımız Güney Anadolu Kırmızısı yani GAK, hem şaşırtıcı süt verimiyle hem de su kuraklığına karşı gösterdiği inanılmaz sabırla bu coğrafyanın sarsılmaz genetiğidir. Bu bölgede Holstein gibi hassas ırklar ancak çok ileri teknoloji kapalı serinletme sistemleri ve 7/24 iklimlendirme ile yaşatılabilir. Bu yüzden bölgenin yerel genetiğine sahip çıkmak ekonomik sürdürülebilirliğin anahtarıdır. Ve son olarak yağmurun ve yeşilin başkenti Karadeniz bölgesi. Engebenin çok, düzlüğün neredeyse hiç olmadığı, nemin ise tavan yaptığı bu bölgede ağır cüsseli inekler ayak ve eklem problemleriyle boğuşur.
Bu yüzden hafif yapısı, çevikliği ve tırmanma kabiliyeti yüksek olan yerli kara, yerel kahraman olarak dağlık köyler için en idealidir. Kıyı şeridinde veya yarı kapalı sistemde butik sütçülük yapmak isteyenler içinse cüssesi daha küçük, ayakları sağlam ve nemli havaya dayanıklılığı yüksek olan Jersey melezleri bölgedeki en başarılı alternatif olarak öne çıkıyor. Jersey'ler dik yamaçlarda bile dengesini korur ve Karadeniz'in kaliteli otunu yağa dönüştürür. Ve şimdi videonun en can alıcı noktasına geldik. Sırf boyu posu büyük, Avrupa'da rekor kırıyor diye bölgenize uymayan yabancı boğaları sürünüze kontrolsüzce salmayın. Yerli anacınızın binlerce yılda oluşmuş ve o muazzam direncini bilinçsiz melezlemeyle bozarsanız elinizde ne et kalır ne de hayatta kalan bir sürü. Doğrusu için profesyonel bir teknik olan kullanma melezlemesi yapın. Formülümüz şudur. Anaç sığırlarınız kesinlikle bölgenin yerlisi kalsın ki toprağı, suyu ve mikrobu tanısın. Sadece kasaba göndereceğiniz, kısa sürede kestireceğiniz buzağlar için kaliteli bir etçi boğa kullanın. Unutmayın, anaç yerli kalacak, melez buzağı kasaba gidecek. Eğer o melez dişiyi belki daha çok süt verir diye damızlık ayırıp sürüye katarsanız sisteminiz ilk sert kışta veya ilk büyük kuraklıkta çöker. Özetle sevgili dostlar, coğrafyayla inatlaşan değil, coğrafyayı tanıyan üretici kazanır. Yerli ırklarımız bizim gerçek sigortamız ve en büyük hazinemizdir. Onları modern yöntemlerle ıslah ederek geleceğe taşımak hepimizin milli görevi. Sizin ahırınızda şu anda hangi ırk var? Bölgenizin iklimine uyum sağlayabildi mi? Yoksa sizi zorluyor mu? Tecrübelerinizi yorumlarda bölgenizle birlikte paylaşın ki hep beraber öğrenelim. Bu tarz profesyonel tarım ve hayvancılık rehberlerinin devamı için kanalımıza abone olarak bizi desteklemeyi unutmayın. TerraWorks ile kalın, bilimle üretin. Hoşça kalın.